Oğlum hepsi çoxu geri geldiler yani. Çok şükür diyorlar Türkiye terörsüz yaşıyoruz dedi. Beni duyursan daha küçük değilsin, geri dönün. Yol açmış yani.
2016'da Bursa Çalı'dan götürdüler ve onu aramaktayız. Onun dönmesini bekliyoruz. Bu olan olaylardan sonra bu oturup da anlaşmanın bize inşallah iyi sonuç verecek. Ateşler, silahlar sussun, bir daha insanlar yanmasın. Bu işi gündeme getirenlere de çok teşekkür ederim. Oğlum Ersin, duyuyorsan bizi çık gel. Ve biz seni devamlı beklemekteyiz.